Beni kırmadınız, geldiniz hemen. Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Aman aman efendim, ne demek? Siz çağırırsınız da ben gelmez miyim? Şu iki elim kanda da olsa atlar gelirim. Hatta bizzat şahsen kendim ben Cannes Film Festivali'nde de olsam uçar gelirim ya.
Çok teşekkür ederim. Aslında sizi çağırmamın asıl sebebi... Biliyorsunuz yarın okulda bir parti var. Ve bu partiye Sayın Yonca Evcimik gelecek. Ve o partide siz ve ben birlikte olacağız. <laughs> Acaba diyorum, Sayın Evcimik için hani birlikte bir sürpriz mi hazırlasak? İkimiz birlikte diyordum. Hoş olmaz mı?
Olmaz mı? Çok hoş olur. Ben bayılırım sürprizlere ya.
Ay ne rastlantı, ben de bayılırım. Of, nakliyeciler. Eşyaların yerlerini değiştiriyorlardı da. Neyse paralarını ödeyeyim de göndereyim onları. Nakliyeci kardeş. Bu kadar yeterli. Ben size paranızı ödeyeyim. Aa, ben nereye koydum? Ah, yukarıdaki odada unuttum. Görüyor musunuz şimdi? Şimdi... Ay.
Selda Hanım, hiç sorun değil. Ben öderim.
Muhteşemsiniz Hulki Bey.
Size canım feda.
<laughs>
Kardeş, ne kadar borcumuz?
86 milyar 442 milyon.
Ay bu da dondu. Siz şöyle uzağa gidin nakliyeci kardeş, üzerinize düşebilir. Aman sağa dikkat et. Dikkat et. Masa. Yavaş. Hey. Sert bir düşüştü. Ay bu da bayıldı Melda. Ne yapacağız şimdi?
Bir şey yapmaya gerek kalmadı.
Ne?
Borç ödendi.
Ciddi misin? Bu harika bir haber. Niye senin suratından düşen bin parça?
Çünkü son çare Ayhan'ı aradım.
Ayhan. Ayhan abim.
Evet.
Ayşegül'ün babası.
Evet. Parayı ödedi ama çok kızdı bize. Yani 2 saat söylendi. Ben size kızımı böyle yetiştirin diye mi emanet ettim dedi. Parayı ödeyeceğim dedi ama... Gelip Ayşegül'ü bizden alacak. Selda? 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 Ah!
Hadi hanımlar gözünüz aydın, ayağım parayı ödemiş. Bu ne oluyor? Kim bu Selda'nın üzerine yattığı adam? Kardeşim tutmayın beni. Kalk. Tamam tamam. Gel buraya kardeşim, ben Selda'ya gel. Ben bu kadına elimi sürmedim. Sen kimsin lan? Kimsin sen? Söyle bana kimsin?
Aa, müdür bey.
Ne müdürü lan?
Ya müdür bey nasıl hatırlamazsınız? Dün gece Selda Hanım ve Melda Hanım'ın evindeydiniz. Böyle lüle lüle saçlarınız, kaytan bıyıklarınız vardı. Tuttunuz beni yerden kaldırdınız. Ben size aa müdür bey dedim, siz de bana
Ne müdürü lan? Al sana müdür. Trak!
diye kafayı koydunuz bana. Bu hale geldim ben de.
Saçmalama Hulki Hoca. Olur mu öyle şey?
Ya müdür bey vallahi sizdiniz, billahi sizdiniz. Aynı kaş, aynı göz, aynı burun. Böyle trak diye kafayı koydunuz bana.
Mümkün değil Hulki. Ben bütün gece evdeydim yavrum.
Ya müdür bey ne olur itiraf edin işte. Bendim değil, olsun bitsin. Ha?
Delirtme beni Hulki Hoca. Manyak mısın sen? Niye kafa atayım ben sana?
Müdür bey ayıptır sorması, siz niye devamlı ağzınızı bantlayıp duruyorsunuz?
Çünkü 5 saniyeden fazla açık durursa şarkılar söylemeye başlıyorum.
E olsun canım, siz her zaman söylüyorsunuz. Hem çok güzel sesiniz var. Niye saklıyorsunuz ki?
Ama bu şarkı başka şarkı Hulki. Allah bant gitti. Allah kahretsin. Bant nerede bant? Hı?
E olsun canım. Siz şarkınızı söyleyin. Böylece aramızda olan bütün her şeyi unutmuş oluruz, değil mi?
Nane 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 nane. Ya böyle şarkı işte. Hulki çabuk yangın alarmını çalıştır. Yangın alarmı, çocuklar gitsin, okul boşaltılsın. Canını seven kaçsın, yavrular zehirlenmesin. Ben mahvoldum, onlar mahvolmasın. Nane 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 nane. Hulki Hoca durdur beni, durdur. Çikida muz muz muz, çikida muz. Muz muz muz, çikida muz, çikida muz, çikida muz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.